Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Yusuf?
Oyun oynuyoruz.
Değiştiriyoruz.
Kılıcını
Evet arkadaşlar, bugün kılıcın adını değiştiriyoruz. Şöyle değiştirelim. Kılıcın adını arkadaşlar hemen arkadaşlar Hacker'ın kılıcı yapıyoruz arkadaşlar. Hacker'ın kılıcı yaptık. Evet. Şimdi bununla bunu değiştiriyoruz. Of, yine gitti ya. Evet arkadaşlar. Şimdi şu Nether kılıcın adını hemen arkadaşlar ne yapıyorduk? Hacker'ın kılıcı. Evet arkadaşlar. Şimdi Hacker'ın kılıcı yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hiçbir ses kısıp şimdi devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan uyuyalım hemen, akşam olmuş. Hop. Of. Tam da bu anda mı? Neyse arkadaşlar, hemen şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi temizliğimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar Minecraft oynamıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar bugün. Ben GTA 5 arkadaşlar beta indirmiştim. Yusuf ama sen görmedin değil mi? Yusuf. Ay. Evet.
Burası ne?
Ha, burası. Bak şimdi anlatırım. Sesi kısalım. Hop.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle beta sürümümüze girelim. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi yarış arkadaşlar. Yarış yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Çıkalım ve izleyin. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıya atladık ve kaybettik. Evet. Şimdi tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, yapamadık. Yine yapamadık. <laughs> GTA 5 araba yarışı. Evet arkadaşlar, yine kaybettik. <laughs> Kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Pes etmek yok.
Bu ne ya? Evet arkadaşlar, burası çok güzel. Hemen geçiyoruz şuradan şöyle. Arkadaşlar evet, inşallah bundan sonra sondur. Hala bitmedi arkadaşlar çünkü. Ay, ay, evet yaptık. Hop. Oy arkadaşlar, kötü gitti. Çıkar mı acaba?
Ay yok.
Buradan baştan başlatmak zorundayım. Ha tamam arkadaşlar. Ha tamam arkadaşlar, oldu. Tamam, şimdi arkadaşlar yapabiliriz. Şöyle. Tamam. Şimdi tekrardan uçmaya hazırız. Arkadaşlar galiba burada bitiyor. Hayır, bitmiyormuş. Galiba burası sınırsız yarış. Hadi gidelim. Yok artık. Abi o kadar çok gitmiştik ya. Evet arkadaşlar, ters gideyim dedim ama ters gidince de işte böyle oluyormuş. Arkadaşlar GTA'dan da çıkalım. Şimdi olağanüstü bir GTA'ya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi GTA hikaye moduna geçelim. Evet.
Evet arkadaşlar, size bunu oynamayacağım arkadaşlar. Oynamamı istiyorsanız da arkadaşlar lütfen oyna demeyi unutmayın. <coughs> Evet arkadaşlar, sadece ana ekranına story mode deyince videoyu kapatırım zaten. Evet, bay bay arkadaşlar, video bu kadar. Bay bay.